Olaya hakimiz ve sonuna kadar da bünyemizde bu konuyu hassasiyetle yaşadığımız
Büyük Birlik Partisi Çorum 1. Sıra Milletvekili adayı ve Büyük Birlik Partisi Merkez Yönetim Kurulu üyesi Fehmi GÜNEY, Muhsin Yazıcıoğlu'nun hayatını kaybettiği helikopter kazasına ilişkin kendilerinin şimdilik ne kaza ne de cinayet dediklerini açıkladı.
süreç devam ediyor. Biz kazada demiyoruz, cinayet de demiyoruz.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun şehit edilmesiyle ilgili olarak faillerin 14 yıldır hala bulunamamasına yönelik yöneltilen soruya cevap veren Büyük Birlik Partisi Çorum 1. Sıra Milletvekili adayı Fehmi GÜNEY, genel merkezde yönetici olarak konuya hakim olduklarını, ucu nereye varırsa varsın takipçisi olduklarından dolayı net cevap verebileceğini söyledi.
Genel merkezde bir yönetici olarak olaya hakimiz ve sonuna kadar da bünyemizde bu konuyu hassasiyetle yaşadığımız ve bu o olayı nihai noktaya nereye uzanırsa uzansın takipçisi olduğumuzdan dolayı net cevap verebilirim.
15 Temmuz gecesinin ertesi gününde bir polis memurunun Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici'yi arayarak helikopter kazasındaki cihazları söken iki askerin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı öldürmeye giden askerler arasında yer aldığı bilgisine ulaştığını kaydetti.
15 Temmuz'a kadar yani bu olaylar üstü örtülü, işte 17'ye yakın ayrı dava, 17'nin üzerinde belki ayrı davalar ayrı yerlerde, ayrı bölgelerde, ayrı odaklar, yani ayrı, ayrı yerlerde görülüyordu bu davalar. Hatta bu davaların bazıları neticeye de bağlandı, üstü kapatıldı, üstü örtülmüş idi. Yine Sayın Genel Başkanım bunu ifade ettiği için beis görmüyorum. 15 Temmuz gecesinin ertesi günü sabah Sayın Genel Başkanımı bir polis memuru arıyor. İzmir'den bir polis memuru arıyor. Diyor ki Sayın Genel Başkanım, işte Marmaris'te Sayın Cumhurbaşkanımıza suikaste gelen kişilerden iki asker o dağda helikopterde cihazları söken iki kişi diyor. Hemen Sayın Genel Başkanım ilgili yerlere, ilgili İçişleri Bakanımıza ve ilgili yerlere harekete geçiriyor ve akabinde o iki şahıs tutuklanıyor.
İhbar üzerine yakalanan şahısların tutuklanmasının ardından üstü örtülen, biten davaların da açılarak birleştirdiklerini aktaran GÜNEY, aldıkları devlet terbiyesi gereği Büyük Birlik Partisi'nin merhum lideri Muhsin Yazıcıoğlu'nun ölümüne ilişkin olaya ne kaza ne cinayet demediklerini ifade etti.
Bu davaların tamamını bir dosya altına topladık. Hatta şimdi Ankara Milletvekilimiz Mikail Şahan Bey, birinci sıra milletvekilimiz, bu davaları çok yakinen o grubun başı olarak takip ediyorlar. Sağ olsunlar, Allah selamet versinler. Birebir ama 24 saat bu davalarla hemhal olarak Bu davaların nihai noktaya gelmesini sağlıyorlar. Yine arkadaşlarımızın o ısrarı ve çabalarıyla o cihazı söken iki kişi dahil olmak üzere bölgedeki komutanlar, işte emniyet müdür yardımcıları, vali yardımcısı dahil olmak üzere birçok sayıda insan şu an yürüyen davalarda ceza aldılar ve hapis yattılar. Süreç devam ediyor. Biz kaza da demiyoruz, cinayet de demiyoruz. Ama şehit liderimiz, yani bunu tabii neden? İşte devlet terbiyesinden dolayı Sayın Genel Başkanımız ifade ediyor. Aldığımız devlet terbiyesinden dolayı biz şu an yutkunuyoruz, bekliyoruz. Dava, devletimiz büyük, devletimiz bu konunun üstesinden nereye gidecekse gidecek şekilde de ilerliyor. İnanıyorum ki tez zamanda da bu gerçekler şeffaflıkla ortaya çıkacaktır. Buna inancımız tam. Hele hele bizi meclise taşırsa, Büyük Birlik Partisi olarak grubumuz olursa bu davayı emin olun, inanın çok kısa zamanda nihai noktaya taşıyacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın inşallah.